Selamlar herkese. Sıkça sorulan soruların yeni bir bölümünde daha beraberiz. Bu bölümde kahve demlemede ajitasyon stilleri arasındaki farkları konuşacağız ve birkaç deneme yapacağız bunun üzerine. Bu bölümü çekmeme sebep olan şey, yorumlarda daha önceden Basçı Can lakabıyla bana Can Bey yazmıştı. Ajitasyon stilleri arasındaki farkları, özellikle bire iki orandakileri dener misiniz demişti. Ve bunun dışında da ajitasyon stilleri üzerine çok fazla soru aldığım için bu genel gelen sorularla özel gelen soruyu birleştirme fikri doğdu bende de. Bu bölümde ne yapacağız buna dair? Öncelikle onu konuşayım. Can Bey'in dediği gibi bire iki oranla yapmayacağım. Çünkü genellikle benim referans ilk başlangıç reçetem ön demlemede hep bire dört oranda biliyorsunuz ve eşit dağıtıyorum basamakları. Yani esas genel reçetemde olacak. Fakat şu an kullandığım kahvede su sıcaklığı biraz daha farklı benim genel reçeteme göre. Daha önceden de demlediğim için bu kahveyi o sebeple su sıcaklığını bir miktar düşüreceğim. Fakat alışık olduğum bir kahvede ön demlemede standart yaptığım gibi demleyerek, ön demlemede kahve yatağını kaşıkla karıştırarak, ön demlemede kahve yatağını çalkalayarak bu üçü arasındaki farkları T D S, ekstraksiyon ve lezzet olarak değerlendireceğiz. Fakat buradaki lezzet kıstası atıyorum tadım notu anlamında değil, fakat berraklık, temizlik, canlılık, tatlılık gibi daha böyle geniş genel belirteçlerle tanımlayacağız lezzeti ki fincanlar arasındaki esas damağa yansıyan farkı görelim. Bu şekilde bir test yapacağız. Elbette ilk bölümden beridir ara ara diyorum. Bu kesinlikle bir laboratuvar deneyi gibi düşünmeyin. Sadece tek bir test olarak yapıyorum bunları. Bu sebeple yüzde yüz genel geçer bir bilgi değil. Fakat genel olarak deneyimlerden elde edilen ve T D S ekstraksiyon gibi yine e, referans alabileceğimiz rakam bir değer verdiği için nispeten bir kıstas verecektir bize bu sorular. Ajitasyonu biraz konuşayım bilmeyenler için. Aslında e, bir nevi kahve yatağının rahatsız edilmesi diyebiliriz kahve özelinde. Ajitasyonu biz bu anlamda kullanıyoruz genellikle. Nasıl? Aslında suyu dökerken de biz kahve yatağını ajite ediyoruz. Ne? Yani kahve partiküllerinin yerlerini değiştiriyor. Kahve partiküllerine darbe vuruyoruz. Ve suyumuzun debisi ne kadar yüksek olursa aslında yine ajitasyonumuz o kadar yüksek oluyor. Debimiz de ne kadar az olursa, zayıf olursa o, o kadar da ajitasyonumuz az oluyor. Bu noktada bu yardımcı aparatlardan bu damla damla damlatan ekipmanlar vardı. Yanlış hatırlamıyorsam bir tanesi Melodrip'ti ismi. Şimdi Hario da yeni bir tane o şekilde ekipman çıkarttı. Bu tarz ekipmanları kullananlarınız bilir. Ajitasyon çok az olduğu için çıkan kahve oldukça zayıf gövdeli oluyor ve çözünme oranı oldukça düşük oluyor T D S ve ekstraksiyon olarak bu kahvelerde. Ona göre tabii ki reçeteler hazırlanıyor. O cihazlara özel reçeteler hazırlanıyor.
Ajitasyonu bu şekilde düşünebiliriz. Kahve yatağının rahatsız edilmesi gibi düşünebiliriz kabaca dediğim gibi. Kahve yatağını ayrıca nelerle biz ajite edebiliyoruz? Su debisi dışında. Genellikle kullanılan yöntemler demlemede kaşık veyahut çalkalama ikisi kullanılıyor. Bana ajitasyon soruları oldukça yıllar boyunca ara ara gelmeye devam etti hep. Bunun sebebi ben ilk birinci olduğum yarışmamda ve ikinci olduğum yarışmamda ve iki bin on yedi Dünya Şampiyonası'nda kahve yatağımı kaşıkla karıştırıyordum. Sonrasında bıraktım. Bundan dolayı da gelen sorular işte ajitasyon iyi mi, ajitasyon kötü mü? Bu yönde geliyordu genellikle. Ve ben de yani ne iyi ne kötü olmadığını anlatıyordum hep. Şimdi biraz buna daha detaylı bakacağız. İlk demlemem dediğim gibi bu kahve özelinde su sıcaklığını değiştirmiştim. Genel reçetem olacak ve ön demlemede ajitasyon ekstra bir kaşıkla veya çalkalamayla müdahale olmayacak. Şimdi demlemeye geçelim. Testlerde kullanacağım kahve Spada'dan Ethiopian Ensebo kahvesi. Bu kahve özelinde çok ufak bir değişikliğe gittiğimi söylemiştim. Su sıcaklığını düşürdüm bir miktar. Onun dışında çok ciddi bir değişiklik yapmadım. on beşe iki yüz kırk reçetemi kullanacağım. Yine altmış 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 dört basamağa böleceğim. Fakat seksen dokuz derece olacak su sıcaklığı. Öğütmede Timemore Chestnut X'te on yedi nokta sıfır klik olacak. Comandante Red Clicks için düşünürsek belki kırk beş, belki kırk altı klikte diyebiliriz. Kullandığım filtre Cafec'in Abaca filtresi. Eğer siz bu kahveyi bu tarz bir reçeteyle denemeyi düşünüyorsanız Abaca filtresini göz önüne alarak değirmenlerinizdeki öğütme ayarıyla oynayabilirsiniz. Fakat çok özel bir hazırlanmış reçete değil. Ondan çok muazzam bir sonuç alacağınızı söylemiyorum. Sadece hani biraz daha iyi gelsin diye su sıcaklığıyla oynamıştım. Demlemem iki dakika on altı saniye sürdü. Şimdi ekstraksiyonunu ölçmek için çıkan ürüne bakacağız ve T D S'ine bakacağız. Eğer T D S ekstraksiyon hesaplamasını merak edenler ve ne anlama geldiğini merak edenler, merak ediyorsanız yukarıda çıkan sıkça sorulan soruların ilk bölüm videosuna tıklayabilirsiniz. Orada anlatıyorum detaylı bir şekilde. yüz doksan sekiz nokta dört mililitre ürünümüz var.
otuz derecede bir nokta otuz bir okudu T D S'ini. Refraktometre. on yedi virgül otuz iki ekstraksiyon almış bu kahve. Yani normalde S C A'nin tavsiye ettiği yüzde on sekiz değerinin bir miktar altında kalıyor, sıfır nokta yedi kadar. Kahvenin su sıcaklığı doksan derecede demlediğim zamanlardan bir miktar lezzet olarak daha iyi fakat gövdesi düşmüş durumda. Bunu da yine, e, az çözünmüşlüğe de yorabiliriz. Fakat bir yandan T D S'i de çok da düşük değil aslında, bir nokta otuz bir. E, şu an sonraki ajitasyon denemelerinde belki o kahveler bu kahveden daha lezzetli çıkacak ve ben bu kahveyi evde içerken ikinci veya üçüncü yaptığım reçeteyle içebiliyor olacağım. Yani ajitasyon eklediğim reçeteyle de içebiliyor olacağım. Bu sebeple başta söylemiştim. Bu nihai bir bu kahveye karar kıldığım bir reçete değil. Daha iyisi çok daha iyi bir şekilde çıkar. Ee, şu an şahsen doksan derecelik demlediğim bir miktar daha iyiydi. Çok su sıcaklığı yükseltmeyi düşünmüyordum. Fakat şu anda çok hafif gövdesiz geliyor ama oldukça berrak ve temiz geliyor. Tadım notları belirgin ama damak hissiyatı çok zayıf diyebilirim. Yani bire on altı oran değil de belki hmm, T D S'i arttırıp yine ekstraksiyonu düşürmek bunda reçetede esas hedef olabilir. Gelelim ikinci demlemeye. Farklı olarak önce de belirtmiştim. Karıştırma yapacağım ön demleme esnasında bu tahta kaşıkla. Tek farkı bu olacak demlemenin. Bir önceki demlemede demiştim doksanla kalabilirmişim. Çözünme bir miktar az gelmiş. Bir miktar damak hissiyatı kahvenin bitişi zayıf geldi bana diye. doksan dereceye arttırma veya doksan bire arttırma gibi bir şey yapmayacağım. Çünkü seksen dokuzu baz alarak bu üçü, üç farklı kahveyi karşılaştırma yapacağız birbiriyle. O sebeple amacımız zaten güzel bir şey hedeflemek değil. Fakat bu üç arasında sadece ön demlemedeki ajitasyon farklılıklarını incelemek. Demlememize başlayabiliriz.
altmış mililitreyi döktükten sonra on dört kez karıştırdım. Filtre kağıdını zarar vermeden fakat olabildiğince de dibine girerek bütün kahve yatağının ıslanmasını sağlayarak karıştırdım. Gerisi reçetenin aynı olacak. Evet, tahmin ettiğim üzere sürede uzadı. iki dakika yirmi altı saniye kadar sürdü demleme. Eğer ön demlemede ben kaşıkla karıştırmayı daha da fazlalaştırsaydım daha da artacaktı muhtemelen süre. Çünkü ajitasyonun şöyle bir etkisi oluyor kahve yatağına. Ee, bahsettiğim gibi debiyle de siz ajitasyonu arttırabiliyorsunuz. Karıştırarak veya çalkalayarak. Kahve yatağındaki partikülleri olabildiğince yerini değiştirdikçe, olabildiğince rahatsız ettikçe siz o partikülleri, oradaki partiküllerin birbirine kenetlenmesi artıyor. Kenetlenme artınca suya karşı olan direnci artıyor. Suya karşı direnci artınca da süre uzaması gerçekleşiyor. Süre uzaması da ekstraksiyona etki ediyor. Bir şartla etki etmeme durumu oluyor. Bir durum olduğu zaman oluyor. O da kanallama dediğimiz olay. Eğer içeride bir topaklanma, bir sıkışma yaratırsanız veyahut olmuşsa partikül dağılımı sebebiyle bundan dolayı kanallama olursa yine ekstraksiyon düşük çıkabilir. Bunu göze almakta da fayda var. Şimdi tekrardan ekstraksiyon bakmak için, T D S bakmak için çıkan ürünümüze bakalım. yüz doksan yedi nokta üç çıkan ürün. Evet, e, önceki yüz doksan sekiz nokta dörtmüş çıkan ürün. Arada bir mililitre kadar fark var. bir nokta bir diyebiliriz. Şimdi T D S'ine bakalım. Bir önceki T D S yanlış hatırlamıyorsam bir otuz bir çıkmıştı. Bakalım şimdi kaç çıkacak. Tahminim bir miktar yüksek çıkar diye bekliyorum. Eğer bahsettiğim gibi bir kanallama söz konusu olmadıysa yatak içerisinde. Evet, bir miktar yüksek çıktı. bir nokta otuz dört çıktı T D S'i. otuz nokta ikide sabitledi ve durdurdu okumayı. Refraktometre.
on yedi nokta altmış iki ekstraksiyon çıktı. Hala on sekize yaklaşamadık. Zaten bir önceki demlemede de demiştim ki doksanda kalabilirmişim veyahut doksan bir bile arttırabilirmişim. Şimdi bunun tadına bakalım ve kıyaslayalım ötekine göre nasıldı. İlk sıcak kanki anında elbette ikisi arasında çok ciddi bir değer farkı yok. Bundan dolayı aslında nüans farklar var. Yani çok dramatik farklılıklar yok şu an tatla ilgili korkunç bir şekilde. Fakat bir önceki daha berrakken bu biraz daha tatlı diyebilirim. Bulanık diyebileceğim ölçüde değil. Fakat ötekisinde bir miktar daha belirgindi tadım notları. Daha transparan geliyordu. Fakat yine olumsuz etki ekstraksiyonun düşük olmasıyla beraber kahvenin damak hissiyatındaki yoğunluğu hala az. Bunda birazcık daha yüksek ötekine göre. Bunu söyleyebilirim farklılık olarak. Fakat asiti bir miktar daha zayıf ötekisine göre. Tatlılık fakat tatmin edici. Birazcık daha soğumasını bekleyelim kahvenin. Diyebilirim ki ne biri daha iyi ne biri daha iyi. Ötekisi berraklık anlamında, tadım notlarının belirginliği anlamında bundan öndeydi. Bu da damak hissiyatı anlamında ona göre biraz daha önde. Fakat dediğim gibi bunlar nüans farklar. Çok minik değerler ve yan yana bir anda tattığım için böyle pat diye alabilirim. Ama gün içerisinde defalarca kez aynı kahveyi farklı farklı insanlar çok ufak farklarla, nüanslarla aralıklı içiyorsalar çok anlaşılabilecek bir fark olmayabilir bu. Fakat damaktaki yoğunluğu daha tatmin edici bir önceki kahveye göre. Geldik üçüncü demlemeye. Üçüncü demlemede de çalkalayacağım yatağı. Yani ünlü ismiyle raw spin. Fakat genellikle raw spin dediğimiz sonunda çalkalanırken ben ön demlemede çalkalayacağım. Amacımız çünkü ön demlemedeki ajitasyonu incelemekti. Daha sonrasında belki yine bir sıkça sorulan sorular konusu olabilir. Sorulmadı ama e, raw spin dışında bir de Raw'nun yine Everything But Espresso kitabında önerdiği demleme bitişinde, yani döküşünüzü bitirdiğinizden itibaren kaşıkla yatağa batırmadan e, kahveyle suyun o bütün olduğu en e, tavan noktada kaşıkla karıştırarak bir girdap yaratmak ve kenardaki partikülleri toplamak. Belki bu incelenebilir bir sonraki sıkça sorulan sorular videosunda, ilginç bir konu çünkü.
Bu seferki demlemede az evvel bahsettiğim gibi çalkalama yapacağım. Raw spin gibi düşünmeyin, yani demlemenin sonunda değil, demlemenin başında ön demleme esnasında yapacağım. Ön demleme esnasında da kolay yapabilmem için de pratik olması adına şöyle bir çevirme yapayım ki sol elimle kolayca çalkalayabileyim kaldırıp kahve yatağını. Olabildiğini çalkaladım. Aslında bu çalkalama işlemini ön demleme için düşündüğümüzde bire iki, bire iki veya bire üç oranda yapmak çalkalamayı bir miktar zorlaştırıyor. Çünkü çok az bir sıvı oluyor kahve yatağının içerisinde. Yine çalkalama efektiyle yukarı çıkması gereken su çok az oluyor. Ee, ve bu zorlaştırıyor çalkalama işini. Bu sebeple bire dört oranda bir ön demleme oranı aslında bunu birazcık daha verimli kılıyor da diyebiliriz. Evet, döküşümü bitirdim. Bunu da süzülmesini bekleyeyim. O sırada da biraz bu üç demlemenin üzerine bir, bir miktar konuşayım. Kahveyi rahatsız ettiğimiz zaman demiştim, kenetlenme artıyor, süre artıyor. Ona göre ekstraksiyonda bir miktar artıyor. T D S'te bir miktar daha fazla arta, artış gösterebiliyor. Çünkü kahveyi aynı zamanda rahatsız ettiğinizde çözünmesi de, geçişi de daha artıyor diye düşünebiliriz. Fakat aynı zamanda demiştim ki içeride bir tıkanma olursa, bir topaklanma olursa da tam tersi kanallamaya sebep olabiliyor demiştim. Bu arada demlemem bitti. İlk demlememle neredeyse birebir aynı bitti. iki dakika on yedi saniyede tam süzülmeyi gerçekleştirdi kahve. Ölçmeden önce bahsettiğimi tamamlayayım. Bu iki farklı ajitasyonun iki farklı bir miktar birbirinden değişen bir efekti oluyor. Ee, çalkalayanlarınız özellikle neredeyse süzüldü süzülecek çalka, e, kahveyi çalkalayanlarınız fark etmiştir. Keza bu bir miktar karıştırmada da ortaya çıkar ama çalkalama efektinde daha fazla ortaya çıkıyor. Kahve içerisinden geçirmekte olduğu suyu dışarı çıkartmaya başlıyor. Çalkalamada bu biraz daha fazla görülüyor. Karıştırmada da aslında doğan efekt bu. Fakat çalkalamadaki kadar gözükmüyor. Bu tarz şeyler kahvedeki berraklığı bir miktar etkilediğini söyleyebilirim. Fakat bu aynı zamanda kahvenin yoğunluğunu da etkilediği için sizin hoşunuza gidiyorsa da olumsuz bir etki olarak da düşünmemeliyiz bunu.
Şimdi ölçüme geçelim. Evet. En çok e, ürün çıktısı bu çalkalamalı olan da oldu. iki yüz nokta sıfır verdi çıkan ürünü. Diğerleri hep yüz doksan sekiz nokta dörttü, yüz doksan yedi nokta üçtü. Bu direkt iki yüz. Şimdi T D S'imize bakalım. Kahve otuz iki derecelerde şu an, otuzu görmemiz için bir miktar bekleyeceğiz. Evet. T D S'imiz bir otuz üç arkadaşlar. otuz derecede. iki yüz mililitre çıktımız vardı. on yedi yetmiş üç ekstraksiyon aldık. Ekstraksiyon yine yüzde on sekizi göremedi. Bu sırada hem o kahveyi test etmek için, yani ölçmek için soğurken ben aynı zamanda kahveyi oldukça tattım. Hala daha tadıyorum. Artık bu fincanlar arasındaki farkları konuşabiliriz. Öncelikle birinci sevdiğim fincan benim ilk fincandı. Yani birincim oydu benim. Neden? Tadım notları çok daha berrak geliyordu. Fakat tabii ki eksilerini söylemiştim. Gövdesi oldukça düşüktü. Ancak zaten bu video bir reçete hazırlama, reçeteyi daha iyiye götürme videosu değil. Ön demleme, ön demleme esnasında ajitasyon farklarını incelemekti. İkinci favorim şu an içtiğim üçüncü fincanım oldu. Bu fincanda da tatlar daha belirgin. Hafif biraz daha tatlılık var ve damak yoğunluğu da biraz daha belirgindi. Fakat hala birincisi kadar belirgin ve berrak değildi tatlar. En beğenmediğim fincan bu üç fincan arasında üçüncü fincan oldu. Onun tatlılığı daha yüksekti, gövdesi daha yüksekti. Fakat tatlar bu iki fincan kadar belirgin kalmadı üçünü kıyasladığım zaman. Şimdi gelelim ajitasyon meselesine. Ne yapmalıyız, ne yapmamalıyız? Bu soruyu biraz cevaplayalım. Ve yine yarışma meselelerimden bahsetmiştim. Neden ben artık kullanmıyorum belli zamanlarda? Bundan biraz bahsedeyim. Öncelikle bir, ajitasyon yapmalı mısınız, yapmamalı mısınız? Bence kahvenin ihtiyacına göre karar vermelisiniz. Şöyle ki T D S ve ekstraksiyonlar arasında çok ciddi farklılıklar çıkmadığını gördünüz. Bundan iki önceki sıkça sorulan sorular videosunda su sıcaklığının etkilerini incelemiştik sizlerle. O zaman da oldukça yorum ve özel mesajla şu cümleleri çok duydum. Su sıcaklığı parametresi o zaman çok önemli bir parametre değil mi? Ya da değil. Acaba öyle mi gibi sorgulamalar, sualler, cümleler çok duydum. Ve verdiğim cevapta genellikle yorumlarda da görmüşsünüzdür.
Tek bir parametre farklılığını aynı reçete üzerinde değiştirdiğiniz zaman parametre çok ciddi bir esneme, çok ciddi majör bir fark yaratmıyor kahveler arasında. Çok ufak farklar yaratıyor, tada nüans olarak yansıyor, yan yana tattığınız zaman anlayabiliyorsunuz ancak. Fakat çeşitli parametreleri oynadığınızda, bir reçeteyi bir equalizer gibi ayarladığınızda, belli değerleri yükseltip belli değerleri düşürdüğünüzde o zaman majör farklar elde ediyorsunuz. Ajitasyon için de böyle. Eğer kahveniz ajitasyonun sağlayacağı, karıştırmanın sağlayacağı veyahut çalkalamanın sağlayacağı bir nüansa ihtiyacı varsa, yani çok minik bir farkla ekstraksiyonu arttırmak, T D S'i arttırmak istiyorsanız o zaman yapabilirsiniz. Peki gelelim yıllardır bana sorulan soruya. iki bin on yedi Türkiye birinci olduğum şampiyona, Türkiye Demleme Şampiyonası'nda, iki bin on yedi Dünya Şampiyonası'nda, iki bin on sekiz Türkiye Şampiyonası'nda ben karıştırma kullanırken neden bıraktım karıştırmayı ajitasyon için? Öncelikle evet kullanıyordum ve özellikle iki bin on sekiz Türkiye Şampiyonası'nda da çok güzel bir reçete hazırlamıştım. Fakat finalde aynı reçeteyi uyguladığımda çok ufak bir, e, değişiklik sebebiyle reçetem birebir aynı çıkmadı ve çok kötü, çok fazla ekstrakte olabildi reçete. Bunun sebebi ajitasyon değildi. Ajitasyonu yani salt karıştırarak arttırıyor olmak değildi. Reçete genel olarak zordu ve bu reçete ekstra da zorlaştıran ajitasyondu. Ee, ve benim genel prensibim o yarışmadan sonrasında daha kolay reçetelerle iyi kahveler sunup aynı reçeteyi birebir uyguladığımda düzenli olarak benzer veyahut aynı sonuçlara ulaşabilmek oldu. Ben bu sebeple, e, ekstra müdahaleyi kaldırdım ajitasyon aşamasında. Yani salt bir ajitasyon hedefim varsa onun su debisini arttırarak, şiddetlendirerek götürmeye karar verdim. Ajitasyon konusunda da söyleyeceğim son sözlerim bunlar. Umarım bu video faydalı olmuştur. Eğer bu soruyu tam yanıtlayamadığımı düşünüyorsanız, merak ettiğiniz bu konu üzerinde ekstra sorular varsa, yanıtlayamadığım sorular varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.